Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞANLAR İLETİŞİM'den herkese selamlar. Samsung Galaxy A14 arka kamera ve ön kamera değişimi nasıl yapılır size onu göstereceğim. Cihazımızın arka kapağını söktükten daha sonra cihazımızın kamera lensini yerinden çıkarıyoruz. Kamera lensi yerinden çıktıktan daha sonra cihazımızın parmak izi sensörünün filmini, ara filmini yerinden çıkarttık. Daha sonra yıldız tornavida ile birlikte cihazımızın ara baret kapağını söküyoruz.
Ben telefon alıp çıkacağım zaten. Şey,
Evet, gördüğünüz gibi ön kameramız şurada arkadaşlar. Yuvadan çıkartıyoruz. Şu şekilde ön kameramız. Tekrar aynı şekilde yerine takıyorsunuz. Arka kameramız 3 kameralıdır. Biri makro, ana kamera ve uzaklaştırma yakınlaştırma kamerasıdır. Ana kameramız bu. Gördüğünüz gibi. İkinci kameramız. Ve tabii ki üçüncü kameramız da burada.
Kesin temizlemek için ekrana yaptı değil mi?
Aynen abi ya.
Arkaya. Keşke getirseydim mesela arkaya.
Ya ne bileyim ben
Ara paleti yerine takıyoruz.
Tamam.
Sonra işte arasını kaldırmış.
Abi.
Filmini sürmüş bir tane içine.
Camın önüne takıyorum.
Cıvatadan çıktıktan daha sonra kamera lensini takmayı unutmayın.
Sıkıntı yok.
Daha sonra parmak izi sensörünü takacaksınız. Daha sonra kamera lensini yerine takıyorsunuz. Ve böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.